Evet sevgili Galatasaraylılar merhaba. Yine güzel bir akşamda beraberiz. Antalya maçımız çok güzel geçti. 3-0. Golcülerimiz iş başındaydı. Bizi güzel bir keyif yaşattırdılar. Yani takımımız 5.25'e kadar yaklaştıkça biz tabii gurur duyuyoruz takımımızla. Okan Hoca doğum gününde şeyi yaşadı. Güzel bir galibiyet de yaşadı. Taraftarın ona <coughs> yerine sevemem şarkısını dinlemek istemiştim. Hakikaten yakıştı yani. Güzel bir seçim oldu Okan Hoca'ya. Hafta içinde de bir röportaj verdi. Genç bir arkadaşa 3-400 dijitaldeydi galiba. Çocuğun ismini hatırlayamadım. Yani röportajı yapan çocuğun ismini hatırlayamadım. Yani güzel bir şey oldu. Toplantı tarzında bir üniversitenin olduğu bir yerde yaptılar. Erden Timur'un da orada yapmışlardı galiba. Yani çok güzel oldu, çok keyifli oldu. Okan Buruk gülerek diye de bir kitap hediye ettiler. Daha doğrusu onun görüntülerinden oluşan bir şey hediye ettiler. O da güzel oldu. Gelelim Antalya maçımıza. Evlatlarımızı tebrik ediyoruz. Golcümüz Icardi bugün nöbetteydi. Gollerini çaktı. Yunus güzel bir asist. Mertens güzel bir asist. Artık asist orta. Icardi yapması gereken zaten buydu. Bunları yaptı. Ama arkadaşlar yanlış anlaşılmayalım. Icardi takım savunmasında yok abi. Hani bunu göz ardı etmeyelim abi. Takım savunması yani Galatasaray ilk yarı attı gollerini ama Icardi ve Mertens'le takım 9 ve 9,5 kişi oynadı abi yani. Bak bunu kabul etmek lazım. Bu iş bizim başımıza çorap örmesini istemediğim için şimdiden iyi günken bunu söylemek istiyorum. Kötü gün olduğu zaman ahlar vahlar yapmayalım.
Icardi şu anda golcü anlamında tabii ki çok iyi bir golcü. Bununla ilgili bir konumuz değil zaten. Ama takım savunmasına artık yardım hepimizin bildiği şu andaki süreçte Haaland'lı bir dönemde hani dünyanın en iyi golcülerin olduğu dönemde artık savunmalar forvetten başlıyor. Oradan savunmaya başlıyorlar. Özellikle hani bugün belki görmüşsünüzdür. Şeyi siz söyleyin. Abdülkerim'i çıkarmamak ve onun pas hatası yapması için o tarafa Samudio muydu? Samutyo'ydu galiba. Özellikle <coughs> onu presi yaptılar ve hakikaten de top kazandılar. Şimdi Icardi kafa topu almadı. Hiç kazanmadı. İkili mücadele hiç kazanmadı. Penaltısını hakem çalmadı mı? Çalmadı. Bunlar başka konular. Ama şimdi biz Antalya maçını kazanırsın. Ama ciddi maçlarda özellikle Avrupa'da zaten fiziki iyi durumda olan takımlara karşı ne duruma düştüğümüzü hepimiz gördük. Bunlar iyi şeyler değiller abi yani. Burada hani bu güzel 3-0'lık galibiyet falan filan Barış ne diyorsunuz derseniz hiç kızmayın abi. Durumu baştan özetleyelim. Biz ilk önce Galatasaray'ı seviyoruz. Topçularımız başımızın tacı. Hepsini seviyoruz. Eyvallah. Ama Galatasaray'ı sevdiğimiz için onları seviyoruz. Bir şey karıştırmayalım abi. Bir şey karıştırmayalım. Lütfen. Icardi. Ben senin toparlanmanı istiyorum abi yani. Sen çok kıymetlisin. Çok güzel bir golcüsün. Hele güçlüyken golcü ötesi golcüsün yani. Hani gerçekten çok önemli. Lütfen. Gelelim maçımıza. Normal başladık ama kaleci neydi? Ön ismi Türk, ikinci ismi yabancı. Yıldız ettik adamı. Ama ilk yarıda bile rahatlıkla bir 5 atabilirdik. Bugün Salah'ı ben beğendim. Hani gol yollarında atamaması önemli değil. Hakikaten mücadeleydi. Yani Rashica bize gelmedikten sonraki o profildeki bir oyuncuyu kazanmış gibiyiz. İnşallah öyle bir oyuncu daha kazanırız. Ve oyunda kaldığı sürece Jakobs'u ben beğendim ama sakatlandı. Sanırım zeminden kaynaklı.
Ona yazık oldu. Sara abi alışı, dönüşü vesaire çok yakışıyor top adama ya. Yani gördükçe çok keyifleniyorum. Bence yine çok iyiydi. Yine gitti defansa kadar top <coughs> yardım etti. Pozisyon çıkardı. Top taça attı. Hani iyi işler yaptığını inanıyorum. Yani iyi ki Galatasaray'da diyebileceğimiz adamlardan biri. Ben çok beğendim Salah ile beraber bugün ikisini çok beğendim. Gelelim dakika 70 her şey değişti. Girdi 70-75 arası Bay Osimhen ve Batshuayi girdi. Icardi'miz çıktı. Aşkımız, aşkın olayımız çıktı. Abicim Osimhen girdi, fırtına bir top kazandı. Verkaç yaptı, aldı, attı, offside. Omuzla offside oldu, eyvallah. Sonra Osimhen'e bir Salah'ı bir pozisyonla faul kazandı. O faulü kazandıktan sonra içeriye doğru kesti. İlk pozisyonda Osimhen bir offside gibi ama fark etmez. Antalyaspor defans oyuncusunun kafasından top sekiyor. Sonra öteki adam pozisyonu alıyor, almıyor. Antalyasporlu Osimhen kendini hazırlıyor. Röveşatayla çakıyor. Abi ondan offside çıkarmaya çalıştılar ya. Kafayı yiyeceğim ya. Abi ne muazzam gol attın sen ya. Nasıl yükseldin? Nasıl o pozisyonu ayarladın? Tebrik ediyorum. Yani belki bir daha bir Galatasaray forması giymeyeceksin ama bir Victor Osimhen, bir Victor Boniface belki hiçbir zaman bir Galatasaray'da olmayacaklar. Ama yani şans bizim yanımızda, böyle bir adamı Galatasaray formasında görmek mucize gibi bir şey ya. Allah teşekkür ediyorum. Yani emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Ama ilk önce Osimhen'e bu aidiyet duygusundan dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca attığı gol için tebrik ediyor. Mükemmel bir gol attın abi. Abi Tanju Çolak'ı hatırlattın bize ya. Hazırlandın, hafif zıpladın, kalktın, yatırdın, çaktın. Ayağına sağlık abi ya. Çok güzeldi. Teşekkür ediyorum. Hakem. Torreira'ya niye sarı kart gösterdin abi sen? Foul var adama. Foul sonrası topu tutuyor. Abi iyi de abicim ata biz çıkıyoruz ya. Adamı niye sarı kart veriyorsun? Vallahi saçmaladınız abi. Icardi.
Dzeko bunun şöyle dokunmasına penaltı çalınan bir pozisyonda Icardi'yi adam al aşağı ediyor eski topçumuz Veysel. Penaltı yok. Başkasına var. Hacıoğlu. Göreceğiz abisini de. Haksızlıklarınızı göreceğiz. Ama takımımız 3-3 gidiyor. O ayrı. Onu tebrik ediyoruz. Ama abi takım savunmamızı güçlendirmemiz lazım. Bakın Galatasaray'ın her maçını, her şeyini takip eden birisi olarak takımın savunmamızı güçlendirmemiz lazım abi. Şimdi Osimhen oynarsa takım savunman otomatikman zaten çok güçleniyor. Çünkü neden? Pres yapıyor, top kazanıyor, kazandığı topu iyi kullanıyor. Verkaça giriyor, top kazanıyor, hava topu alıyor, yanındaki adamı indiriyor. Icardi'de şu an için bu özellikler maalesef formla alakalı, güçle alakalı yok. Ama ön alan baskısıyla topları kazanan, maçları kazanan bir takım olarak bunları bir an önce tekrar kazanmamız lazım. Abi ben Galatasaraylıyım. 5-25 kafaya taktık abi. Biz bunu istiyoruz. Lütfen topçular, siz de bunlara yardımcı olun. Lütfen. Şampiyon olmak istiyorum abi ben ya. Şampiyon takım görmek istiyorum. Avrupa'da tabii ki başarılı olalım. Ama 5-25 artık şu dakikadan itibaren çok önemli. Çok önemli. Lütfen bu konuda bize topçularımız, teknik heyetimiz destek verin. Yönetimimize söyleyeceğim. Pek bir şey söylemek istemiyorum. Saygılarımı sunuyor tüm Galatasaraylılara bu galibiyetinden dolayı mutluluklar, tebrikler diliyorum. Herkesi tebrik ediyorum. İnşallah daha iyi maçlarda, daha iyi günlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Saygılar, hürmetler.